Hocam son dönemlerde çok görüyorum. Su orucu, su orucu, su orucu. Bunu yapmak kalbimizi tehlikeye atar mı?
Ekrem, bir kere ben sana şunu söyleyeyim. Ben her şeyin abartısından hiç hoşlanmıyorum. Yani bence hiçbir şeyin abartısı doğru değil. Bir kere bunu söyleyeyim. Şimdi bizim hangi nedenle ben su orucu yapayım diye düşünüyorum. Hani bir şeye acil kilo vereceksem zaten su orucuyla yani yine yetiştiremem. Önceden önlem almam <laughs> gerekiyordu. Yani öyle bir amacım yoksa niye yine su orucu yapayım? Normal diyet yaparsın değil mi? Şimdi hızlı kilo vermekse amaç. Diğer amaçlar bir sürü şeyler var, teoriler vesaire ama şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Şuna dikkat etmek gerekiyor. Her şey tartışmaya açık ama şu tehlikeleri bilmek gerekiyor yaparken. Özellikle tansiyon düşüklüğü yaşayan insanlar için sadece suyla beslenmek, hiçbir katı gıda yememek tansiyon düşüklüğüne sebep olabilir. Hiçbir besin almamak. Yine kan şekerinde ciddi düşüşler yaratabilir. Özellikle uzun sürerse bu, hani gerçekten birkaç güne geçerse elektrolit bozuklukları yapabilir. Elektrolit bozuklukları da ciddi olarak aritmiye, ritim bozukluklarına yol açabilir. Hani elektrolit mesela potasyum çok düşebilir, sodyum çok düşebilir. Bunların çok düşüklüğü ölümcül bile olabilecek ritim bozukluklarıyla gidebilir. Bunu unutmamak gerekiyor. O yüzden de ben hiçbir şeyin böyle yok su diyeti, yok abartı şu diyeti, bu diyeti gerek yok arkadaşlar. Hani normal sağlıklı beslenmek ve bunu ömür boyu yapmak gerçekten son derece önemli. Proteinden zengin daha çok beslenmek, karbonhidrattan biraz uzaklaşmak, eti olabildiğince ızgara yemek, yağsız tarafından yemek, yağsız bir şekilde yemek, kızartmadan ve balık, işte beyaz et, kırmızı et, bunları hayatımıza serpiştirmek, hiçbir şeyin abartısı güzel değil. Her şeyi dengeli yemek gerekiyor. Sebzeyi de, eti de, meyveyi de, suyu da dengeli içmek gerekiyor.